Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte adverb yani zarf e, sorusunu çözeceğiz. Bizden e, bize bir boşluk veriliyor ve burada e, bizim bu boşluğu bir zarfla doldurmamız isteniyor. Klasik Y D S, YÖK dil ve Y K S dil ayarında bir sorumuz. Bakalım. E, Seabirds demiş, Seabirds are demiş. Bizden boşluk bırakmış. E, burayı doldurmamız istenmiş. Vulnerable to eating microplastic. Mikroplastik yemeğe açıkmış denizde yaşayan kuşlar, deniz kuşları. E, nasılmış bu e, mikroplastikler? Açıklıyor. Bunlar molozmuş, bunlar çöpmüş. beş milim eninden, yani en, en olarak beş milimden daha küçük. Çünkü e, deniz kuşları besleniyormuş. Nerede? Marine, yani deniz çevresinde besleniyormuş. Bu deniz çevresi nasılmış? Bu tür pollutant dediği işte bu e, iki kısa çizgi e, arasında verilen şey şurayı betimliyor. These pollutants tend to, yani bu beş milim e, en olarak beş milimden daha küçük e, molozların birikmeye meyilli olduğu deniz çevrelerinde e, bunlar deniz kuşları besleniyormuş. Bakalım e, E'den başlayalım. E, primarily demek e, öncelikle anlamına geliyor. Definitely kesinlikle anlamına geliyor. Externally dışsal olarak, harici yani haricen anlamına geliyor. Pertinently e, ile ilgili anlamına geliyor. Especially özellikle anlamına geliyor. Şimdi primarily öncelikle bu seabirds'ler mikroplastik yemeğe açık. Yani bundan önce bize bir şey söylemesi lazım ki, yani bizden ön cümleler olması lazım ki hani öncelikle bir şey bir şey vermesi lazım. Öncelikle diye girmesi lazım. E değil. Definitely kesinlikle. Seabirds are definitely kesinlikle çok iddialı bir cümle ve hani çok iddialı bir adverb. Fakat buraya uymuyor arkadaşlar. Kesinlikle açıkmış eating yeme, yani mikroplastik yeme. Herhangi bir anlam sağlamıyor. C seçeneği externally, dışsal olarak mikroplastik yemeye bu deniz kuşları açıkmış. Bu da uymuyor. Yani internal olarak açık değil mi diye sorarız. Per- pertinently e, ile ilgili olarak, yani burada ile ilgili olarak anlamı da vermiyor arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği, especially. Deniz kuşları özellikle e, vulnerable to eating microplastic. Yani mikroplastik, yani denizdeki e, mikroplastikleri yemeye açıkmış. E, bunları yemeye açıklarmış, eğilimli de diyebiliriz aslında. Çünkü yani Bu deniz kuş, kuşları e, denizin çevresinde, deniz çevresinde besleniyorlarmış. Bu deniz çevresinde de bu gibi beş milimden e, daha küçük molozlar, çöpler e, birikmeye meyilliymiş. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.